Şaban!
Ben bırakıyorum bu işi.
Bok bırakırsın işi, serseri it. Ulan sokakta sürünürken aldım seni. Adam ettim. Halkın sevgilisi haline getirdim. Şimdi beyefendi kalkıp beni bırakacak. Öyle mi? Gebertirim seni ulan! Vurdurturum seni! Bak şeker kardeşim, belki aldığım parayı az buluyorsun. Olabilir. Ticaret yapıyoruz. Ananın ak sütü gibi helaldir kalleşlik. Ama bak, daha dün Ayşe ile konuşuyorduk. Bu çocuğa 100.000 lira prim verelim diyorduk. Ne dersin bu teklife? Hadi. Ne diyorsun? Söylesene.
Eşşoğlueşşek. <laughs>